Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, mükemmel, muazzam bir ayet-i kerime. Hepsi muazzam ayetlerin, hepsi Allah'ımızın kelamı. Hiçbirini birbirinden ayırt etmiyoruz. Fakat bakın okuyup böyle geçtiğimiz ayetlerde ne manalar var. İnşallah gün be gün takip ettikçe, Allahu Teala bizlere devam, sebat, istikamet verdikçe bu yüce kitabımızdan haberdar olacağız. Bakın şimdi dinleyeceğimiz ayetler şeytanla alakalı yine. Fakat şunu da yeri gelmişken sizden istirham edeyim. Bu ayet-i kerime, bu ilahi vahyin yaygınlaşması, insanlara ulaşması için elimizden geleni yapalım. Siz takip edip istifade ediyorsanız bunu ne yapalım? Paylaşalım. E, yorumsa yorum yapalım, beğeniyse beğeni. Bizim amacımız şu, onun üzerine basarak söyleyeyim de yanlış anlaşılmaya mahal olmasın. Gayemiz bu ilahi vahyi insanlara duyurmak. Biz dahi bakın Kur'an-ı Kerim okuyan bizler okuyoruz bu ayetleri yüzünden belki ama burada ne bahsediliyor, ne haber var? Pek de haberdar değiliz. Ama gün be gün inşallah devam edersek birçok ayet-i kerimeden haberdar olacağız. Bu da bize büyük bir katkı sağlayacak. Şimdi başlayalım bakalım ayet-i kerimede Rabbimiz bize ne duyuracak? Estağfirullah. Ve kâle dedi, eşşeytanu şeytan dedi. Şeytan bir söz söylemiş. Bakalım ne demiş? Ne zaman demiş bunu? Lemmâ kudiyel emr. Bu ne demek? Allahu Teala'nın hükmü, iş yerine getirilince demiş. Yani buradan şu anlaşılıyor. Bu imtihan bitmiş. Yani imtihan bir dünyadan insanlar ayrılmışlar artık. Demek ki bu da ahiretten bir sahne. Ne demiş? Bakalım şeytan demiş ki İnnallâhe ve'adekum. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu size vaat etti diyor. Hem de vaadel hakkı, gerçek bir vaatte bulunmuştu diyor. Bakın Allahu Teala'nın vaadi neymiş? Gerçek bir vaat. Bununla alakalı hemen yeri gelmişken bir ayet burada paylaşmak istiyorum. Evet kardeşlerim, burası da Araf suresinin kırk dördüncü ayeti. Şu şekilde Estağfirullah. Ve nâde ashabul cenneh, cennet eshabı yani cennetlikler nida ettiler eshaben nar, cehennemliklere. Girmişler cennete, cennet ehli, cümlemize Rabbim ikram eylesin. Ve konuşuyorlar cehennemliklerle. Şöyle diyorlar cennetlikler, diyorlar ki en kad vecedna ma vaadena rabbuna hakka. Rabbimizin diyorlar, bakın Rabbimizin bize vaat ettiğini biz hak ve gerçek olarak bulduk diyorlar. Vecedna, biz bulduk. Rabbimizin neyi vardı? Bakın, vaadena, bize vaat ettiğini biz hak ve gerçek olarak bulduk. Bunu cehennemliklere söylüyorlar. Ve devam ediyorlar. Fehel vecedtum ma vaade rabbukum hakka. Rabbinizin size vaat ettiğini siz de hak olarak buldunuz mu diye soru soruyorlar. Kalu naam. Evet. Onlar da diyorlar ki evet bulduk diyorlar. Şimdi bu ayrı bir konu inşallah. Bunu ayrıca bir işleriz. Fakat buradan şu anlaşılıyor ki Allah'ımızın vaadi nedir? Haktır. Cennet ehli cennetin nimetleri içinde bunu söylüyorlar. Şimdi bakalım şeytan ne demiş? Dönelim ayet-i kerimeye. Devamında da şeytan şöyle söylüyor. Diyor ki ve ve'adtukum fe ahleftukum. Ben de size vaat etmiştim ama ben yalancı çıktım diyor. Ve devamında da bakın diyor ki ve mâ kâne liye aleykum min sultan. Ve mâ kâne liye, benim için olmadı, aleykum, sizin üzerinize, min sultan, yani yani benim bir gücüm, bir kuvvetim, bir iş yaptıracak bir durum yoktu diyor. Yani sizi kulağınızdan tutup sürükleyerek götürmedim demek istiyor. İlla ancak en da'avtukum, sizi ancak davet ettim, çağırdım. Festecebtum li, siz de hemen icabet ettiniz. Yani koşa koşa geldiniz demek istiyor. Ben size yani sadece bir çağrıda bulundum. Siz de ne yaptınız? Koşa koşa geldiniz, hemen icabet ettiniz. Fela telumuni. Öyleyse beni kınamayın. Niye beni kınıyorsunuz ki? Diyor şeytan. Velumü enfusekum. Siz kendinizi kınayın. Kendi nefsinizi kınayın. Bakın kardeşlerim, nefis şedittir. Şeytandan daha şedittir, şiddetlidir düşman olarak. Bunu da burada bilmiş olalım yeri gelmişken. Devam ediyor. İblis diyor ki, ne diyor? Ma ene bimusrihikum. Ne acayip ya, Allah Allah. Diyor ki şeytan, ne ben diyor sizi kurtarabilirim. Ve ma en ve ma entum bimusrihi. Ne de siz beni kurtarabilirsiniz diyor. Allah Allah. İnni kefertu bima eşrektumuni min qabl. Muhakkak ki ben diyor kefertü, kabul etmemiştim diyor. Neyi kabul etmemiş şeytan? Bima eşraktumuni. Beni diyor ortak koşmanızı, yani Allahu Teala'ya ortak koşmanızı diyor min kabl, bundan önce kabul etmemiştim diyor.
Muhterem kardeşlerim, okuyoruz bakın ayetleri. Şeytan Rabbi diyor, Rabbi. Allahu Teala'nın Rab olduğunu kabul ediyor. Fakat yani kendisini onun yerine koymuş değil. Fakat onda bir kibir vardı. O kibirden bir türlü ne yapmadı? Boyun eğmedi. Ve devamı da şu şekilde bitiyor. İnne zâlimîne lehum azâbun elîm. Muhakkak ki diyor zalimler, zalimler için elem verici bir azap vardır diyor. Rabbim bütün zalimlerin zulmünden bizleri emin eylesin. Nefsin, şeytanın şerrinden cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.